Şimdi bu kadar şey hazırlıyorsunuz Türkiye'yi yönetmek için. İçinde kim bilir neler neler var. Birazdan konuşuruz ama Ramazan geliyor, insanlar ev ekonomisini yönetme derdindeler. Ekmeğin fiyatını biliyor musunuz şu anda?
bir Ocak'ta Ankara'da on iki buçuk lira oldu. Pideyi de yeni açıkladılar yirmi. on beşten yirmiye çıktı.
Pide, pide yirmi, muhtemelen yumurtalısı otuz olur. Çiftli yumurtalı derler kırk olur. Belki elli olur. Allah bilir ne olacağını.
O da biliyorsunuz fırınlara uygun şartlarda sağlanan unla fiyatlar oralarda tutuluyor yani. Orada bir sübvansiyonla oralarda tutuluyor. Yani eskiden olduğu gibi zaten bolluk ve bolluğun getirdiği düşük enflasyon ortamı yok şu anda. Yani her şey böyle bir şekilde manipüle ediliyor. Her şey manipüle edilmiş bir fiyat <laughs> seti var yani.
Nasıl, nasıl olacak bu? Yani ev geçimi, şimdi ülkenin geçimini soracağım. Orada faiz, enflasyon, üretim, işte konut monut bir sürü şey anlatacaksınızdır da vatandaş şu anda şeyi soruyor, işte asgari ücretli, emekli maaşı alan, yani emekli maaşı, asgari ücret alanın ne aldığı belli, ev kiraları olmuş yirmi bin lira.
Felaket, felaket yani.
Ee, bu nasıl mesela Ramazan geliyor, bir Ramazan sepeti oluşacak. Ramazan kolisi dağıtan sayısı da azaldı ülkede. Bu nasıl olacak bu iş?
Ya Hasan Basri Bey şu, şu işe bakın ya. O E C D ülkelerinin gıda enflasyonu bakın.
O E C D gıda enflasyonu.
Diğer ülkelerin enflasyonuna bakın. Sayın Erdoğan diyor ki ya pandemi oldu. Bütün dünyada enflasyon var. Bizde de var. Ya bütün dünyadaki enflasyon bu. Türkiye'deki bu. Niye böyle? Avrupa'nın en büyük topraklarına sahip, Avrupa'nın en geniş tarım arazilerine sahip, Avrupa'nın en büyük ve en genç nüfusuna sahip bir ülkede, üretimin bol olması gereken bir ülkede eğer gıda enflasyonunu bu kadar patlattıysanız siz bu ülkeyi yönetemiyorsunuz demek. Tarım politikanız yok, enflasyonla mücadele politikanız yok demek. Şimdi ne yapıyorlar? Enflasyon çok yükseldi, e, faizi yükseltelim.
Ya muhtemelen oradaki ülkelerde tarım alanı ilk beşteyizdir toplam tarım alanında. Yani tahminime göre.
Avrupa'da en büyük bizim. Ama O E C D dediğimizde içinde biliyorsunuz Amerika'da var, Avustralya'da var. Yani toprakları Türkiye'den daha büyük olan ülkelerde var.
Ya beşteyiz, onda değiliz de ondan yukarıdayızdır yani yine de.
Evet. Evet. Sonuçta bu. E, ne yaptı yeni ekonomi yönetimi? Faizi yükselttik, enflasyonu düşüreceğiz. <laughs> Düşmüyor. Düşmez de yani bu şekilde. Enflasyon Türkiye'de niye yüksek hatırlayalım. Damat döneminde Merkez Bankası'na verilen yanlış talimatlarla döviz kurunu patlattılar biliyorsunuz. Döviz kuru Türkiye'de çok hızlı artınca bütün maliyet kalemleri arttı. İşte enerji değil mi? Tarımın en önemli girdilerinden birisi bakın.
Evet.
O E C D'nin enerji enflasyonu. yüzde seksen küsür. Diğer ülkelere bakın, bize bakın. Şimdi enerji deyince içinde mazot var, elektrik var, her şey var. Tarımsal girdi var. Enerji deyince doğalgaz var. Gübrenin en önemli girdisidir. Yani gübre maliyetinin yarısını doğalgaz oluşturur. Kuru patlatınca, bütün maliyetler artınca Türkiye'de her türlü fiyat arttı ama gıda ürünlerinin fiyatı da arttı.
E bugün kur tutuluyor deniyor.
Asıl sebebi bu.
Bugün daha da yükselebilirmiş kur.
Yani Yani şöyle bir şey yok. İnsanların elinde o kadar çok para var ki, Türkiye'de o kadar çok para harcıyorlar ki yoğun talep fiyatları yukarı doğru çekiyor. Öyle bir şey yok ya. Türkiye'deki enflasyonun sebebi maliyet artışı. Yani enflasyonu bir, evet, evet.
Sayın Elitaş mı demişti en son? Değil mi Mustafa Elitaş demişti?
O işte asgari ücreti artırırsak onu harcarlar, o da enflasyonu patlatır falan yani. Yani bilmeyenler konuşuyor, hiç önemli değil. Burada enflasyonu bir çeken faktörler vardır yukarı doğru.
Bir de iten faktörler vardır. Çeken faktör taleptir. Yani gerçekten bir ülkede çok ciddi para bolluğu olur. Parayı koyacak yer bulamaz insanlar. Çok talep olur. O talep enflasyonu yukarı doğru çekebilir. Çünkü ürünü satanlar ya ben hangi fiyatı koyarsam koyayım satılıyor. Kapış kapış gidiyor bu der yani.
Şöyle bir örnek verelim mi?
Madem yüz lira değil yüz on yapayım, yüz yirmi yapayım gene alıyor milletler.
Şöyle bir örnek verelim mi?
Artar fiyat yani.
altı ayda bir yurt dışı tatili yapabilecek kadar maaş alan bir emekli, emekliye yüzde yirmi beş birden zam yaparsanız o enflasyonu yukarı çeker. Ama geçimini zor sağlayan bir emekliye yüzde elli bile yapsanız o yapamaz.
Kesinlikle. Yani biz bunu denedik ya. Hiç yapmamış olsak neyse biz bunu denedik, yaptık yıllarca. Yani tam on bir yıl bu ülkede asgari ücreti belirleyen ekibin başındaydım ben. on bir yıl sendikalarla. Tamam başka bakanlar görüştürdü falan ama bakan arka odaya geçerdi beni arardı ne yapalım diye.
Öyle diyorsunuz.
Tabii ekonomi başında ben vardım on bir yıl. Tam yetkili yani şu andakiler gibi değil. Ben imza atmayınca hiçbir şey olmazdı, bu kadar basit. O zamanki bakanlar yetkili. Yani Bakanlar Kurulu kararıymış.
Sizin bu cümlelerinize daha önce benzer cümlelerinize daha önce Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı cevap vermişti.
Ben imza atmayınca Bakanlar Kurulu kararı çıkmazdı. Bu kadar basit yani.
Yani nasıl hani biz yaptık işte bana bağlı çalışıyordunuz gibi.
Ben imza atmasaydım yapabilir miydin diye bana birkaç kere söyledi.
Evet.
Ben de diyorum ki işte şu anda tek imza sahibisin.
Evet.
At imzayı düşür enflasyonu. Niye düşmüyor? At imzayı düşür gıda fiyatlarını, gıda enflasyonu düşür. Niye olmuyor? Tek yetkilisin. Mesele o değil. Mesele Türkiye ekonomisini anlamak ama ekonomi anlarken sadece böyle kitaplardan teorik, akademisyen ya da sadece finansal piyasanın diliyle değil. Çıkrıkçılar yokuşun tozunu yutmak, Sultanhamam'ın, İstanbul'da Yeşildirek'in tozunu yutmak, reel ekonomiyi bilmek, o konfeksiyon atölyelerinde çalışanların ruh dünyasını, o atölyelerin sahiplerinin nasıl sıkıntı çektiğini bilerek ekonomiyi yönetmek. Yani bizim böyle bir avantajımız vardı yani.
Ya da çiftçinin çiftçinin derdini bilmek ya da. Yani üretmeyi bilmek önemli.
Tabii ki, tabii ki. Kesin. Yani reel hayatı bilmeyen, reel ekonomiyi bilmeyen insanların sadece yukarıdan bakıp birkaç makro göstergeyle bu ülkenin ekonomisini yönetmesi mümkün olmaz ya. Olmadı, olmuyor da zaten yani.
Ama siz de bazen çok
Hele hele bilmeden müdahaleler var ya, bilinçsiz müdahaleler ki Sayın Erdoğan maalesef bunu yaptı yıllarca. Dedi ki ben ekonomistim, benim alanım ekonomi dedi. Merkez Bankası'nın yönetiminden laf dinlemeyenleri attı, laf dinleyenleri getirdi. Defalarca Merkez Bankası Başkanı değiştirdi, enflasyonu da patlattı.
ya şimdi, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na diyorsunuz ki, Sayın Cumhurbaşkanı'na diyorsunuz ki böyle bir anda diyerek olmaz, bu şekilde olmaz diyorsunuz ama bazen şöyle beyanlarınız var işte neydi seçimden önce şu hareketiniz çok konuşulmuş.
Geldiğimiz nokta bu.
Şak diye yaparım olur.
Evet, doğru.
E, ışık hızında bu sorunları bugün yine söylediniz grup toplantısında.
Evet, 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 evet.
Işık hızında bu sorunları çözeriz. Bunlar çok basit sorunlar, ko- kolay aşılacak şeyler. Hani olay basit bir şey değil.
Tabii.
İnsanlar kan ağlıyor ama siz çözümü çok basit diyorsunuz. Bu biraz fazla özgüven diye okunmaz mı?
Çünkü yaptık zamanda. Yo, yaptık zamanda gayet basit. Yani biz yaptık, başardık. E başaramayan, başaramayan, başaramayanlara sorarsanız onlar bilmez ki zaten sınıfta kalmış.
Ya nasıl ışık hızında? Şimdi Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek'in liyakati konusunda herhalde e, itiraz etmeyeceksinizdir.
Tembel talebe olmuyor yani.
Mehmet Bey'le beraber de çalıştınız.
Yani Mehmet Bey'i Tayyip Bey'le tanıştıran benim.
Mehmet Bey niye ışık hızıyla yapamıyor da siz yapabiliyorsunuz?
Şimdi Mehmet Bey Londra'da Tayyip Bey'le ilk defa tanıştıran benim.
Bir üçlü oturduk, tanıştırdım. Bakın hani bu arkadaş iyi, meselelere hakim. Yani Türkiye'de gönül bağı da devam ediyor. Evet Londra'da ama Türkiye ile de gönül bağı devam ediyor. Tanıştıran benim. Yani bu arkadaşların hangi konuda hangi güçlü yanları var, nerelerde ne kadar zayıf yanları var, neyi iyi bilirler, neyi iyi bilmez. Ben iyi biliyorum çünkü bizim ekibimizde oldular yıllarca yani. Deva Partisi'nin ilk kurulduğu yıllarda benim bu işaretim doğru. Onu ne için kullanıyordum biliyor musunuz? Türkiye'deki bu baskı ikliminin rahatlatılmasıyla alakalı. Şu anda medya üzerinde baskı var mı? Var. Sivil toplum üzerinde baskı var mı? Var. Bir iktidar değişse, gerçekten demokrat bir kafa bu ülkeyi yönetmeye başlasa, demokrat zihinli bir ekip bu ülkeyi yönetmeye başlasa korku iklimi birden biter ya. Bir anda dediğim o. Yani düşünün ki Ali Babacan kadrosu bu ülkenin başına geldi. Bir anda biter ya. İnsanlar nefes alır, oh ya der, bize zarar dokunmaz ki biz tanıyoruz derler. Yani medyada mesela benden bir korku olur mu? Medya benden korkar mı? Ya bu Ali Babacan bizim canımızı okur falan. Ben bütün yetki elimdeyken, bütün ekonomi yönetimi bendeyken, medya üzerinde şöyle ya da böyle etki kullanma imkanım varken tek bir medya patronu çıksın desin ki ya Ali Babacan ekonomi başındaydı arkadaş, bizi şöyle şöyle etkiledi, bizi şunu yaptı. Mümkün değil yani.
Gazetecilerin tek bir şikayeti sizden röportaj almak çok zormuş.
Bulamazsınız. Ha o da ne?
Bakanlığınız döneminde yani.
<laughs> Doğru.
Hatta hiç kimse alamıyormuş yani kolay kolay.
Ya o da şöyle, ben ekonomi başında olan bir insan olarak benim konuştuklarımın eş zamanlı olarak herkes tarafından duyulması gerekiyor. Çünkü bilgi asimetrisi denen bir şey var. Bilgi asimetrisi. Bu nedir? Ben mesela size özel ekonomiyle ilgili bilgi veririm diyelim ki. Ama bu bilgi diyelim ki üç gün sonra açıklanacak bir bilgi ise e o siz o bilgiyi mesela başkalarıyla paylaştığınızda o bilgi birilerine bir avantaj sağlayabilir, bir üstünlük sağlayabilir.
Evet.
Yani başkasının bilmediği bir şeyi önden öğrenmek ve bunun yayılması haksız kazanca sebep olur. Benim tek derdim oydu. Yani gazeteci arkadaşlarla oturup böyle birebir mülakat yapmamamın en önemli sebebi oydu. Ama mesela televizyonlarda yapardım birebir. Mesela bugün gösterdiğim o video iki bin on beş yılında birebir yaptım. Ama niye? Birebir televizyonda yayınlanıyor ya.
Hı hı.
Milyonlarca insan aynı anda görüyor ya. Dolayısıyla bilgi simetrisi oluyor. Aynı anda bir bilgiyi herkes öğreniyor. Adaletli bir şekilde, fırsat eşitliği bir şekilde. Dolayısıyla kimsenin birbirine üstünlüğü olmuyor yani. Asıl, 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 asıl dert o.
Ekonomi nasıl ışık hızında düzelecek?
Dolayısıyla özgürlük ikliminin, baskı ikliminin değişmesi inanın anlık yani. Sandıklar açılsın, sonuç bir ortaya çıksın, bitti. Herkes şöyle derin bir nefes alır. Ya der bu ülkede ne kadar çok oksijen varmış, biz boğuluyormuşuz durduk yere der insanlar yani.
Peki ekonomi nasıl düzelecek?
Bu kadar basit yani.
Para ışık hızında düzelir dediniz çünkü.
Niye ışık hızında? Biliyorsunuz şu anda para transferi dünyada fiber optik kablolarla yapılıyor. Yani tuşa basıyorsunuz, bastığınız anda fiber optik kablonun içindeki ışık hızında para oraya gidiyor. Tuşla şimdi cep telefonunuzdan siz E F T yapabiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Bastığınızda bu ne yapıyor? En yakın baz istasyonuna oradan fiber optik hatla ışık hızında gidiyor, banka hesabına giriyor.
Hatta adı da FAST oldu.
Dolayısıyla ben bugün kullandığım ifade yani paranın ışık hızıyla Türkiye'ye gelişi ya da kendi sermayedarımızın Türkiye'de kullanmak istemediği ama şu ya da bu sebeple yurt dışında tuttuğu paranın ışık hızında Türkiye'ye gelmesi, bankaların bilgisayar sisteminde mevduatta görünmeyip de bir alt kattaki kiralık kasalarda yatan değerlerin bir üst kata çıkıp sisteme girmesi. Bu hızla olur Yeter ki güven olsun, güven. Güven olmayınca olmaz. Bakın bir anekdot anlatayım.
Bu sistem sistem oluşunca mı olur yoksa Ali Babacan gelince mi olur? Ali Babacan gelince de olur derseniz bu yine sistemin değil bir kişi üzerinde.
Mesele ama ama şöyle, Ali Babacan zamanında sistemler kurmuş. Bankacılık yasasını sıfırdan çıkartmış. TÜİK yasasını sıfırdan çıkartmış. Sistemler kurmuş birisi yani. Ben hiçbir zaman yaptığım işte tek adam yönetmedim ki. Yaptığım her şeyin komisyonu oldu, ekibi oldu. Mesela ne yaptım ben? T M S F diye bir kurum kurdum değil mi? Hatırlayalım T M S F. Bağımsız çalışan ve batık banka patronlarından usulsüzlük, yolsuzluk yoluyla Türkiye'den para kaçıranlardan gidip o paraları toplayan ama bunu da hukuk çerçevesinde adil bir şekilde ve bağımsız şekilde yapan bir kurum kurdum. Ben demedim ki Ali Babacan çekti kılıcı, batık banka patronlarını doğramaya başladı falan filan. Kılıcı eline almış kahraman. Öyle yapmadım ki, sistem kurdum. Yani önemli olan bu sistemi kurma, önemli olan yetkin kadrolarla çalışma. Yani bizim iş başına geldiğimiz bir ülkede her alanda yetkin kadrolar olur. Dürüst ve ehil insanlara biz emanet ederiz. Ve onları istişare mekanizmalarıyla yönetiriz. Mesele bu bir yönetim zihniyeti. Yoksa bir kişinin yapacağı bir iş değil bu yani. Bakın bir anekdot anlatayım. Daha seçim olmamış. Yıl iki bin iki. Artık kampanyadayız ama seçim kampanyasındayız. Ve o dönemde benimle görüşmek isteyen iş çevrelerinden çok insanlar olurdu. Yerli yabancı fark etmiyor. Oturduk bir grupla, dediler ki ya dediler ekonomi battı batacak. Bu kadar büyük borç var. Hazine bu borcu zor döndürüyor. Enflasyon patlamış gitmiş. Siz bu işi nasıl düzelteceksiniz? Parayı nereden bulacaksınız diye. Bir zarf vardı yanımda şöyle. Zarfın arkasını çevirdim. Dedim ki bak hesap basit. Türkiye'nin bütçesi bu mu? Bu bütçede paranın ağırlığı nereye gidiyor? Faize mi gidiyor? Niye bu kadar yüksek faiz ödüyor bu ülke? Güven olmadığı için. Risk ne kadar yüksekse faiz o kadar yüksektir. Güvenin olmadığı bir ülkede faiz yüksek olur. iki kere iki dört. Güven yoksa faiz yüksektir. Türkiye'de ne zaman güven oldu faiz düştü. Ne zaman ki güven yok oldu faiz arttı. İşte bu faize giden para var ya dedim. Siz onu olması gerektiği rakama şöyle bir düşünün. Nedir makul? Türkiye'nin, hani Türkiye bir ülkenin bütçesinde olması gereken faiz ödemesi şu. Düşün dedim. Ne kadar kaynak ortaya çıkıyor? Bu kaynakla Türkiye hem bütün giderlerini sağlar hem de borcu öder mi? Öder. Bu kadar basit dedim ya. Sonra aynı kişilerle üç sene sonra oturduk. Dediler ki ya dediler bizi zarfın arkasına çevirdin. Basit bir hesap yaptın ve tuttu dediler. E tabii dedim ben çünkü ticaretten gelme birisiyim. Güvenin ne olduğunu biliyorum. Güvenilen bir muhatap olduğunda nasıl başarılı olunduğunu ama güveni kaybettiğinde nasıl başarısız olduğunu ticarette yaşadım. Siyasette de farkı yok ki bunun yani. Güven, güven, güven. Bu kadar basit.
Şimdi e,
Onun için basit geliyor bana yani. Güveni sağla, korkma. Ama güveni kaybedersen de kork.
süremiz çok daraldı ama bugün grup toplantısında iki şeye temas ettiniz. Onları sormadan ve kısaca cevabını almadan bitirmek istemiyorum. Birincisi doğum oranı, doğum hızı, doğum yaşı, evlilik yaşı ve boşanma hızı, boşanma artışı. Tüm bu istatistiklerin Türkiye'nin dünyada ayrı, yani gelişmekte olan ülkeler arasında öncü, farklı olmasını sağlayan değerlerin tamamen negatife dönmüş ve çok sıkıntılı olması ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu defaatle vurguluyor.
Berbat.
Hatta bu yılı Aile yılı ilan ettiler. Ee, bu konuya değinmenizi rica edeceğim.
Son açıklanan veri biliyorsunuz boşanma sayısı ve ilk defa Türkiye'de bir yıl içerisinde boşanma sayısı evlilik sayısının yüzde otuz üçüne ulaştı. Yani yüz tane evlilik olduysa otuz üç tane boşanma gerçekleşmiş.
Her üç insandan biri.
Tarih, tarihimizde, tarihimizde böyle bir şey yok. Üstelik evlilik sayısına bakıyorsunuz, rakamlar son derece düşük. Ailelerin ortalama çocuk sayısına bakıyorsunuz. Kadınlardaki doğurganlık hızı deniyor. Ortalama doğum hızına bakıyorsunuz. Fransa'nın altına düşmüş durumdayız. Yani Türkiye'de artık insanlar evlenip yuva kurmaktan çekiniyor. Çocuk sahibi olmaktan korkuyor. Hatta kurulmuş yuvalar dağılıyor. Bunun altındaki en önemli sebeplerden birisi ekonomi. Tabii ki kültürel, sosyal bir sürü konu var ama asıl ekonomi. Türkiye öyle bir hale geldi ki gençler artık alın teriyle, bilek gücüyle para kazanmayı değil, hızlı yoldan para kazanma yollarını aramaya başladılar.
Bir sonraki sorum da buydu.
Çünkü bakıyorlar ki, bakıyorlar ki helalinden para kazanmak çok zor.
Şu kumar meselesi.
Çocuk gidiyor K P S S'den doksan alıyor, doksan beş alıyor, mülakatta eliyorlar. Sen niye eledin bu çocuğu mülakatta? Ya biz bunun siyasi görüşünü beğenmedik. Bunun muhalif duyguları var galiba. Böyle bir şey olur mu ya? Şu adalet midir? Bakın son beş yılda devlette çalışanların sayısı, kadrolu personel sayısı üç milyon altı yüz binden beş milyon iki yüz bine çıktı. Devlet beş yılda tam bir milyon altı yüz bin kişi işe almış, kadroya almış. Ve bunların çoğunda mülakat var. Çoğunda benden misin, değil misin sorgusu var. Bu adalet midir ya? Sen iktidara yakınsan, o mülakat yapanların gözüne girdiysen tamam ya bu bizden diyorsan devlet işe alıyor. Ama hafif muhalif duyguların varsa ya Türkiye'de bazı şeyler yanlış falan filan dediyse çocuk mülakatta bitti. Kapının önüne koyuveriyorlar. Bu adalet mi? Bu sefer ne oluyor? Başta gençlerde ama orta yaşlarda da ilerleyen bir sanal bahis, sanal kumar hastalığı var şu anda Türkiye'de.
Çok çok çok.
Bakın geçen Mehmet Şimşek dedi iki yüz bin web sitesini kapatacağız dedi.
Bu arada yasalı da yaygınlaştırılıyor.
Ya, ya arkadaş iki yüz bin web sitesi açılana kadar neredeydin?
iki yüz bin.
Yani niye beklediniz ki? iki yüz olduğunda kapat, bir iki yüz daha kurulduğunda gene kapat. Niye iki yüz bin tane olmasını bekliyorsun? Değil mi? Bu yasa dışı olan. Şimdi yasa dışı olanla mücadele ediyorlar çünkü bir de yasal olan var ya. Yasa dışı çoğaldıkça yasal olanın karı düşüyor. Yasal olanın piyasası daralıyor. Yasal olan kim? Tutmuşlar kendilerini en çok destekleyen medya kuruluşuna bir gece ansızın tek bir imzayla demişler ki sen bu işi yap. Halbuki sen bu işi yap derken bir değer veriyorsun. Ona bir hak veriyorsun. Bu hakkın bir karşılığı olması lazım. Bunu ihaleyle yap, değil mi? De ki ben böyle bir şey yapacağım. Şartlar budur. Devlete en çok bedel ödeyen bu hakkı alacaktır de. Yok öyle bir şey yok. Para aldıkları falan da yok. Bir gecede bir imzayla al sana bu hakkı verdim. Hangi kuruluş bu? Hükümeti en çok destekleyen yandaş medya kuruluşlarından birisi. Türkiye'deki aynı zamanda en büyük sanal kumar oynatıcısı. Yasal dediğimizde bu. Bakın yasal olmayanla yasal arasında Allah aşkına şu farkı kim bilebilir ki? Yasal olan bu, yasal dışı bu. Bu da incik boncuk, bu da incik boncuk. Şimdi bunun fişini çekip bu işi bitirmek mümkün. İstediklerinde Twitter'ı yavaşlatmıyorlar mı? İstediklerinde Instagram'a erişimi engellemiyorlar mı? O sadece erişim bakın. Bir de bunun arkasında ödeme sistemleri çalışıyor. Para dönüyor. Para dönme işi var ya, para dönme işinin kontrolü çok, çok daha kolaydır. Yani internete erişimde işte V P N'de şuydu buydu falan filan başka yollar olursa bir de para kısmı var. Bunu para kaynağını kes. Adam parayı alamadığında zaten fişini çekiyorsun, bitiriyorsun işi. Onun için diyorum ya ışık hızında ya. Ya biz iş başına gelelim. Mesela bu biter. Bunu da ulaşılması, erişilmesi çok zor hale getiririz. Yani böyle çocukların cep telefonundan Girecek şekilden çıkarırız biz bunu. Yani yasalmış, yasa dışıymış Allah aşkına. Kimi kandırıyorsunuz ya? Yasal da bu, yasa dışı bu. Yasalın balonu büyük, yasa dışının balonu küçük. Ekran aynı ekran işte. Bakın daha yeni bir iş yerinde şöyle kadınlarla biraz sohbet ettik. Dünya Kadınlar Günü geliyor ya, bir dertlerini dinleyelim diye. Yani yaklaşık otuz kişi vardı. Ben nedir sorunlar deyince otuz kişiden iki tanesinin birinci derece yakın. Hatta birisinin oğlu bu işe girmiş, sanal kumar, sanal bahise. Kadıncağızın iki dairesi varmış, ikisi de bitmiş. Ve şimdi orada işçi olarak çalışmak zorunda. Başladı ağlamaya. Sormayın dedi ya, bizim oğlan girdi bu işe dedi. Bitirdi bizi ailece dedi. Çöktük dedi finans olarak. Yine bir başka kadının yeğeni. Aynı şekilde ya dedi, evet bizim yeğen dedi girdi bu işe dedi. Ailesi mahvoldu dedi, perişan oldu dedi. Gençler kendi canına kıyıyor. Ve bunlar haberleştirilmiyor çünkü bunların haberleştirilmesi ilgili ayrı sınırlamalar falan var biliyorsunuz yani. Kendi canına kastetme konuları haberleştirilmesi hani başka kaygılarla da yapılmıyor, edilmiyor. Ama büyük bir toplumsal yara. Ve bunları önlemek mümkün ama menfaat şebekesi diyorum ya bak, iktidarın etrafında öbeklenmiş menfaat şebekesi.
Bir gün
Bunlar öyle yoğun ve öyle kalabalık bir grup ki artık iktidar bunların arasından kafasını sıyırıp etrafı göremiyor. Yoksa ya faize nas deyip ben faizle mücadele edeceğim diyen bir cumhurbaşkanı sanal kumarı bu kadar nasıl kolay izin verir ben anlamıyorum yani.
ku- kumara faiz faiz nasıl ama kumar milli nasıl oluyorsa.
Yani faize nas var. Şimdi faize nas var. Kumara nas yok mu?
Var.
E, e, e.
Bir de başına milli koyuyoruz kumarı biliyorsunuz.
Yani inanılır gibi değil ya. Hiçbir tutarlılık yok. Ya bizim işte bunların mücadelesini veriyoruz. Deva Partisi bunun için var.
Sayın Babacan,
Aksi halde bu ülke çok daha kötüye gidecek inanın. Ya biz o konuda çok müsteriyiz.
üzerinde
Yani doğru yerde duruyoruz ya. Konuşunca hep doğruyu söylüyoruz ya. Söz verince tutuyoruz. Çok şükür meşru bir zeminde siyaset yapıyoruz. Onun için biz her gece başımızı yastığa çok şükür rahat koyuyoruz. Ama başkaları bunu yapamıyor. Hep korkuyorlar, tedirginler. İktidar bir elimizden giderse yandık diyorlar. İşte ben iktidardan ayrıldım ya. İktidarın zirvesindeyken ayrıldım yani.
yandınız mı?
İktidar elinden giderse ben yanarım demedim ki. Çünkü iktidardan menfaatim yoktu ki benim. Ben sadece bu ülkenin menfaati için çalıştım. Ve dolayısıyla çok rahatlıkla bağı koparttım. Şimdi gene ülkenin menfaati için çalışıyorum.
Şimdi
Bu sefer doğruları söyleyerek, yanlışları işaret ederek ama yanlışların yerine ne yapılması gerektiğini de açıkça ortaya koyarak.
çok güzel bir söz var. Ee, Profesör Osman Altuğ'un geçen hafta program yaptım. Orada söylemişti. Demişti ki paranın yönünü izle, gerçeğe ulaş. Ee, bu yasa dışı bahisten ortaya çıkan büyük bir kara para var ve ve bu kara paranın e, beyazlatılması diyelim süreçleri var.
Öyle.
Buna dair de çokça e, spekülasyon var. Bir gün onları da konuşuruz. Çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Hemen bir parantez.
Buyurun.
Bu işlerde kayıt dışının, kayıt dışı paranın yoğun olduğu ve bunun bir şekilde belgeye dönüştürüldüğü en önemli sektörlerden birisi gayrimenkuldür. Tapu işlemleridir. Yani tapuya giden işlem yapan vatandaşlarımız bilir ki tapudaki işlem değeri farklıdır. Gerçek fiyat farklıdır çoğu durumda. Ve aradaki farklar eskiden çantalarda, şimdi enflasyon olduğu için çuvallardaki paralarla gidin bir tapu dairesine şöyle oturun. Etrafta çuvallar, torbalar görürsünüz yani.
Görürsünüz.
Evet. Ve kayıt dışılık çoktur orada. Erdoğan'la bizim ayrılmamızın en önemli sebeplerinden birisi de tam da bu imar rantlarıdır. Gayrimenkul piyasasındaki bu kayıt dışılıktır. Ve bu kayıt dışılıkla mücadele için benim ortaya koyduğum kararlılıktır. Baktım olmuyor, Kusura bakmayın dedik ya.
Ve bugün imar, bugün
Buraya kadarmış dedik. Kusura bakmayın dedik ya. Biz bu yanlışın içinde yanında duramayız. Ya düzelteceğiz beraber, düzeltme iradesi yoksa da yanlışın yanında duramayacağız dedik.
bugün insanların barınma sorunu da ortaya böyle çıkıyor, böyle böyle çıkıyor.
Bitirdik.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Bizi ağırladığınız genel merkezinizde. Kıymetli izleyenler, bugün DEVA Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan'la birlikteydik. Kendisine teşekkürlerimi ettim, sorularımı sordum. Sizin yorumlarınızı da okudum. Siz de takip ettiniz. Çok teşekkürler. Efendim, yayını beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmiyorsanız beğenmeme butonuna basmayı, bize yakınlık hissetmiyorsanız yorumlarda sitem etmeyi unutmayınız. Çünkü biz sizlerle bu işi yapıyoruz. Sevmediğiniz bir şey varsa onu da muhakkak yazın. Tepki vermemezlik etmeyin. Sizin tepkileriniz sayesinde buradayız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağ olun.
Deva geliyor.